Bir de maşallah genç avukat gibisiniz. Şey yok ya böyle <laughs> doçent e, deyince daha böyle daha yaşlı başlı kelli felli şey bekliyorum.
Öyleyiz zaten gençiz. <laughs> Teşekkür ederim başkanım.
Maşallah.
Evet.
Hilal, siz varsınız. Esma Nur. Herkes var burada.
Burada.
Tamam, problem. Hocam siz e, hukuk etiği dersi mi veriyordunuz şeyde?
Verdim bir dönem, evet.
Bir kitap takip etmiştiniz şeyde, e, üniversitede.
Yani bir, bir tek kitap değil de başkanım. Yani
Kimdi ya? Osmanlı döneminde yazılmış hukuk etiğine dair bir şey.
evet ya benim kendi mülazemet makalem vardı.
Hı.
E, Osmanlı'da e, stajla alakalı.
Osmanlı, Osmanlı'da staj.
Staj. Staj, evet. Yani medreseden mezun olanların e, müderris olana kadar veya işte kadı olana kadar
Şimdi dolu değil ama fotoğraf için
Hı.
geçirdikleri süreçti. E, onun dışında e, hukuk felsefesi hocalarının yani e,
benim aklıma gelmiyor.
Tamam, hukuk felsefe hocalarımızın belki şey, kimdi ya?
yapmış oldukları
Hmm. Yani meşhur bir Osmanlı müellifinin şeyini, bir kitabını takip ediyorlardı da. Neyse, hatırıma gelmedi.
şey,
Şimdi e, Adalet Bakanlığı'nın sitesinde e, hüküm kurma tekniği, tekniği mi? Kitabın başlığı enteresan, kırk beş yılında basılmış bir kitap var. Yani e, hüküm verme e, sanatı. Ha, kitabın ismi böyle. Tabii biraz dili eskimiş ama bunun e, elektronik P D F formatını şey ücretsiz olarak sunuyor. Çok enteresan. Yani bundan elli yıl önce hakimler nasıl yetiştiriliyordu ya da hakimler nasıl vasıflar aranıyordu, nasıl vasıflar iste-, isteniyordu? Yani hem o günkü standartlar, hakimlik, savcılık standartlarına ışık tutan bir eser. Hem de bugün içinde yani biraz dil problemini şey yapabilirsek, yani bunu bugünkü dille aktarabilirsek hala e, yol gösterecek e, çapta bir kaynak. Ben çok zaman zaman alıntılar da yapıyorum.
Beni gönderin
Özellikle birinci kısım, yani bu hakim ve savcıların işte olması gereken niteliklerini şey yapıyor. Böyle genel olarak bir ele alıyor. Ee, yani çok da böyle hani levhalık şeyler var, cümleler var. Şöyle başlıyor. Adalet, adalete herkes her an için muhtaç bulunmaktadır. Bunun için adaletin hürmet telkin etmesi, yani saygınlık uyandırması, itimat yani güven ilham etmesi gereklidir. Şimdi saygınlık ve güven bir kere bu. Yani adalet bunu sağlayabiliyorsa, hani bugün güven endeksi düşüyor falan diye şikayetleniyoruz ya.
Evet.
Şimdi e, tabii adalet dediğimiz soyut kavramın içini dolduranlar da işte onun hizmetinde bulunan hakimler, savcılar, tabii ki avukatlar, adliye personeli. Yani bu saygınlık ve güven telkin etmesi gerekenler bizleriz. Ancak böylece işte her an e, Adalet her adalet herkes her an için muhtaç bulunmaktadır. Bunun için adaletin hürmet telkin etmesi ve itimat ilham eylemesi lazımdır diyor. Şimdi adli kudret, adli güç kadar vatandaşlar üzerinde doğrudan doğruya itiyadi şekilde müessir olan hiçbir kuvvet mevcut değildir. Sürekli olarak tesir olan, yani etkin olan hiçbir güç e, mevcut değildir. Adli kudret, yani hakikaten toplum bu nizamının en önemli şeyi odur. Toplumu bir arada tutan ya da işte, işte o güven, asayiş e, standartlarını temin eden şey aslında yani kolluk da dahil olmak üzere hepsi bu adli gücün bir unsuru olarak kabul edebiliriz. Bunun için bu kudret kendi, bu kudret kendilerine emanet olunanların seçiminde uyanık bulunmakta milletin büyük menfaati vardır. Yani seçim, diyor ki adam gibi seçim yapın. Yani hakim ve savcıların seçimi son derece önemli. Şimdi tabii burası bir e, avukatlık ruhsat töreni. Yani niye hakimlerden söz ediyoruz? Biraz sonra oraya da geleceğim. Diyor ki yine bu şeyin kitabın başlangıcında hakimler vermiş oldukları kararlarla omuzlarında nizamı tesis vazifesini, yani düzeni sağlama görevini taşımaktadırlar. Tek bir karardaki vaki adaletsizlik, tek bir kararda gerçekleşen adaletsizlik ammeye tevcih edilmiş bir tehdit, yani kamuya yönelmiş bir tehdit mahiyetinde. Bakın tek bir karardan bahsediyor. Oysa şu andaki mevcut yeni atanan Adalet Bakanlığımızın bir önceki görev döneminde ben hatırlıyorum, e, hakimlerimizin verdiği üç karardan ikisi bozuluyor diyor. Bakın tehdidin büyüklüğüne bakın. Yani biricik bir karar, istisnai bir yanlış karar bile e, kamu güvenliğine bir tehdit olarak anlatılmış bu kitapta. Yani hakimlerin eğitiminde kullanılıyor ama gele, gelelim ki bugün yani kararların yüzde altmış altısında bir isabetsizlik var. Yani bu ciddi bir şey. O zaman çok ciddi bir tehditle karşı karşıyayız. O zaman işte adalete olan güvenin bu endeksin niye düştüğünü sorgulamaya gerek yok. Kendiliğinden ortaya çıkıyor cevabı. Diyor ki bunun içindir ki bütün içtimai vazifeler, bütün toplumsal görevler meyanında yalnız hakimlik sınıfı daha geniş vasıflarla hastaların özelliklerinin bir araya toplanmış bulunmasını gerektirir. Bakınız Lamignon meslekin azametini, kudretini, yani büyük nasıl göklere çıkartıyor demiş. Diyor ki hakimlik vasfı çok vaat edip az veren, ihtişam ve renk arz edip bunları ancak zevahir ve yani görüntüde bırakan kof vasıflardan biri değildir. Filvaki görevini yerine getiren bir hakimin nasıl olmasını düşünürsünüz? Hakim kanunu amir kılmak, üstün kılmak, uygulanır kılmak için yaratılmış bir adama benzemektedir. Fakat bu işi yüklenmiş olduğu görevlerden ziyade e, selabeti diyor. Yani sebat, ahlak üstünlüğünden doğan kudreti ile, kuvveti ile Daha iyi surette ifade, emir ve kumandanın e, yasaklarına karşı koyan nizam bozuculuk, onun örnek olan sükutu önünde, yani onun sessizliği önünde bile e, direnmekten aciz kalır. Yani böyle olağanüstü bir hakim portresi çiziyor burada. Yani ve, ve devam ediyor. Şimdi hani bilmem ki göklerdedir diyor ya şey e, Mehmet Akif, yani o Müslümanlığı tarif ederken herhalde diyor bunun, bu tarif edilen Müslümanlık göklerdedir. Buradaki tarif edilen hakimlik de hakikaten göklerde. Ben bir baro başkanları toplantısında avukatlık disiplin hukukunun yeniden ele alınmasını e, işte konuşurken dedim ki yani burada çok güzel, çok üst düzey bir avukatlık şey yapılmış, tanımlanmış, vasfedilmiş ama korkarım ki bu tanıma yani böyle normal veliler şey yapmaz, sınıfta kalır, geçemezler bu şeyleri, standartı. Büyük veliler, hatta ulul azm olmayan peygamberler bile çok üstün vasıfları taşımaz. Yani bu kadar da acaba şey yapmak, bu kadar üstün tutmak, çıtayı bu kadar yüksek tutmak doğru mu? O zaman disiplin hukukunda bir takım şeyler çıkıyor. Tabii öte yandan da sırıtıyor. Şimdi burada hakimlerin eğitiminde kullanılan vesikanın daha giriş üç sayfasında anlatılan bir takım şeyler, özellikler, işte ulvi vasıflar e, neredeyse hiç yok. Yani bugün özellikle e, yeni jenerasyonda bu standartların çok da gördüğümüzü söylememiz mümkün değil. Şimdi diyor ki adliye dairelerinin kapılarına kabartma olarak kazılmış bulunan keskin kılıç, ya kılıç amblemi vardır ya adalet simgesinin işte gücünü temsil eder, güç kullanmayı. İşte kanun levhaları, işte kitap bizim yine amblemimizde yer alır. Terazilerle beraber adalet ilahı, yani şu meşhur Temis heykeli. İşte Proudhon'un Cürüm Kovalayan Adalet adlı meşhur tablosundaki zayıf remizlerden, sembollerden başka bir şey değildir. Yani işte eğer hakimlerin vasıfları, savcıların vasıfları, avukatların vasıfları bu yüksek tarif edilen standartlara, çıtalara uymuyorsa işte o zaman bizim de işte şeyimizde yer alan teraziler, kılıçlar, temisler, şunlar bunlar aslında birer karikatüre dönüşmüş, anlamını yitirmiş, işte kimsenin de anlam veremediği işte anlamsız sembollere e, dönüşmüş oluyor. Halbuki diyor şu, şu yeter sadece. Yani hukuk çok karmaşık bir şey ama diyor bu kitabın müellifi e, sadece şunu yazsak diyor adalet saraylarına, barolara, hukuku diyor sadece şu ilkelere indirgesek ve sadece bunu öğretsek yetmez mi diyor. İşte honeste vivere, alterum non laedere, suum unique pruvere, dürüst yaşa, başkasına zarar verme, herkes hak ettiğini ver. Bu kadar basit. Hukuk aslında bu kadar işte basit. Adaletin ideali de işte aslında bu, bu, bu denli basit, yalın, çok da kolay ulaşılabilir bir şey. Hazreti Ali'nin dediği gibi ilim bir noktaydı, onu insanlar çoğalttı dediği gibi biz işte böyle karmaşık mevzuatlara boğarak, işte içinden çıkılmaz süreler, kurallar vesairelerle anlaşılmaz hale getirerek aslında hukuku çok da böyle uygulanabilir olmaktan çıkarttık. Dahası işte bu kadar böyle üstün vasıflar aramak e, idealini ortaya koymuşken eğitim sistemimiz ne yazık ki ne hakimler, ne savcılar, ne de avukatları bu vasıfların yanına bile yaklaşamayacak kadar işte, e, işte o standartlardan uzak olmasını sağladılar. Ben bu tabii kitabın hakim eğitimi için olduğunu söylemiştim ama tabii e, adalet bileşik kaplar gibi e, işte hakimler, savcılar ve avukatlar bunlar e, aslında e, işte total kalite dediğimiz şeyin bir parçası. Bunlardan biri düşük olduğu zaman diğerleri düşüyor. Bunu şu yüzden anlattım ve okudum. E, ne yazık ki bugün düşük standarttaki hakimler, savcılar ya da adalet hizmetlerinin boşluğunu işte siz genç arkadaşlar doldurmak üzere yola çıktınız. Yani buna, buna hazır olun. Çünkü e, sizden adalet talep edilecek ve bahane olmaksızın bu talep edilecek. Adalet sarayları işte çalışmıyormuş, oradaki hakimler işin ehli değilmiş, katipler işi aksatıyormuş, savcılar geç soruşturma yürütüyorlarmış. Bu sizin müvekkillerinizin umurunda bile olmayacak, haklı olarak. Çünkü onlar hakları olan adalete, özgürlüğe kavuşmak için sizin kapınıza gelecekler. Bütün bu eksiklikler, bu standart noksanlıklarını sizin tamamlamanız gerekiyor. Yani unutmayın ki adaletin halkla, vatandaşla temas eden, milletle temas eden unsuru sizsiniz. Diğerlerinin çok bir derdi olmayabilir arkadaşlar, genç arkadaşlar. Yani hakim ve savcının kendini beğendirmek ya da işte e, hükümlerinde isabet sağlamak gibi bir şey yok. Ne yazık ki böyle bir mekanizma yok. Onlar verdikleri kararların tamamı bozulsa da maaşlarını almaya devam edecekler. Ama sizin görevinizde başarılı olmanız, işinizde başarılı olmanız sonuca ve sonuca ulaşmanız ve bunda tabii isabet kaydetmenizle bağlantılı. O yüzden sizin standartlarınız işte burada adeta göklere çizilen, böyle yıldızlara nakşedilen, resmedilen üstün vasıflara sahip olmanız gerekiyor. Ben hep söylüyorum, bu diplomalarınız ve ruhsatnameleriniz sadece bir başlangıç belgesi. Bunun üzerine koyacaklarınız sizi iyi avukat yapacak. Hukuk adına iyi işler çıkartmanızı sağlayacak. Adalette çok eksiklikler var. İşte burada okuduğum hiçbir vasıf günümüz hakimlerinde neredeyse yok. Ya da çok az var. Ya da bu vasıfları taşıyan çok çok az hakim var. O yüzden birkaç kişi görürsek yani böyle adeta şey yapıyoruz. Yani böyle numune-i imtisal gibi gözümüzde büyüttüğümüz, yani sürekli efsane gibi bahsettiğimiz hakimler oluyor ama bu bunlar sayıca çok az. Dolayısıyla bu eksikliği gidermek sizin göreviniz. Çünkü dediğim gibi bu şeyin temini sizin e, kapınıza gelen insanlar bunun teminini sizden isteyecekler arkadaşlar. Şimdi Sanırım şeyde tamam oldu şu an. Herkes tamam. Daha da, daha da fazla bekletmeyelim. Şimdi ismini okuduğumuz arkadaşlarımız lütfen sahneye gelsinler. Kollarında cübbeleriyle birlikte hemen yemin törenine başlayacağız. Evet, Muhammed, Enes, Zeynep, Sude, Mehmet hocam buyurunuz. Hilal Sultan, Esma Nur Adıgüzel. Hep beraber kürsünün benim sağ solumda. Lütfen buyurun. İsim sırası Muhammed Enes'ten başlayarak. Evet. Bir de arkadaşlar lütfen e, iyi okuyucular olun. Yani hocam yani bir akademisyen olarak öğrencilerine bunu zaten sık sık söylüyordur eminim ama e, yani e, genel olarak e, hukukçuların çok az okuduğunu müşahede ediyorum. Avukatların, hakimlerin ve savcıların. Yani böyle mevzuat okumalarını bile yapmadığınızı bazen gözlemliyorum. Yani kanunda açıkça yazılı bir takım şeyleri atlayarak işte alışkanlıklarımızla, kulaktan duyduğumuz işte bir takım bilgilerle ya da internetten indirdiğimiz hazır dilekçelerle komik duruma düşen avukatlar, komik duruma düşen hakimler ve savcılar çok rastlanıyor ve sosyal medyada da biliyorsunuz bunlar hani adeta teşhir ediliyor. Yani böyle bir ayıba düşmemek için gerçekten iyi okumamız, iyi araştırmamız, yani kaynaklar üzerine iyi çalışmamız gerekiyor. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Ben e, yemin metnini parça parça okuyacağım. Siz benden sonra tekrar edeceksiniz. Hazırsanız başlıyoruz. Hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve kurallarına
Mesleğin onuruna ve kurallarına
uygun davranacağıma,
uygun davranacağıma,
namusum ve vicdanım üzerine and içerim.
namusum ve vicdanım üzerine and içerim.
Öğrencileriniz de var. Bozulmayacaklar. Hayırlı olsun. Tebrik ediyoruz. Evet, alkış hak etti ama arkadaşlar.
Fatih ve Niyazi Beyler lütfen üstadlar olarak takdim ediyoruz. Fotoğrafları en son çek çekelim. Hemen takdim ettikten sonra şey yapalım. Hocam sizin, pardon, Zeynep Hanım.
Esra Yılmaz Kocabaş Emre Çağlayan.
Evet. Hocam.
Esra eşim de geldi.
Hanımefendiyi şey yapalım. Lütfen buyurun. Tamam, lütfen buyurun.
Biz çekeriz, bize gönderin. Başkanım da gelsin.
Sizin elinizden o zaman. Buyurun.
Sayın Başkanım.
Hayırlı uğurlu olsun. Tebrik ederiz. Evet. Var. Hilal Hanım'ın. Evet, Esma Hanım. Şimdi siz Heyecan gelmedi.
Hayırlı olsun.
Hocam siz de şu belgelerini şey yapın. Şurada aç.
Hayırlı olsun efendim.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Sırayla. Ben vereyim, siz şey yapın.
Enes.
Zeynep Sude.
Hayırlı olsun efendim.
Mehmet Aykanat hocam.
Mehmet Bey.
Hayırlı olsun efendim.
Hilal.
Hilal Hanım. Adınıza bir fidan dikmiş. Teşekkür ederim.
Evet.
Hayırlı olsun efendim.
Yönetim kurulu arkadaşlar hep beraber bir fotoğraf alalım arkadaşlar.